Rasim Aslan bin dokuz yüz altmış üç yılından beri Van'da olan ilkokulu, ortaokulu, liseyi Van'da, üniversiteyi Van'da bitiren birisiyim. sekiz çocuk sahibiyim. Ee, birçok dernekte, e, siyasi partilerde görev aldım. Ve şu anda da Kadim Aşiretler Federasyonu Genel Başkanı. Aydın Bey, tarih boyunca aşiretlerin varlığı Kürt halkının gerçeği olarak gelmiştir. Ancak zaman zaman bu halkın örf, gelenek ve hassasiyetleri istismar edilerek devletine ve ülkesine karşı bir toplum haline getirildiği dönemler olmuştur. Bu nedenle terör örgütlerinin tuzağına düşmemek için bu toplumsal bir kurumsal yapıya sahip olması ihtiyacı hasıl olmuştur ve arkadaşlarımızın kararıyla birçok devletimizin, ülkemizin yanında olan aşiret reislerin kararıyla e, bu federasyon iki bin on altı yılında kurulmuştur. Şimdi iki bin on altı tarihinde kurulduğumuz zaman siz de biliyorsunuz ki o tarihte, e, vuku bulan çukur siyasetine karşı federasyonumuz halkımızla beraber mücadele ederek büyük bir gayret gösterdik ve hamdolsun başarılı da olduk. Bunun yanında devletimizin yararına almış olduğumuz bazı köklü kararlar halkımızın üzerinde güven ve moral oluşturarak Doğu ve Güneydoğu'da olumlu netice elde ettik. Örneğin Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı operasyonlarına tam destek verdiğimizi basın yoluyla belirttiğimiz gibi Diyarbakır'daki annelerimize dokuzuncu gününde federasyon olarak yaptığımız ziyaret ve destekler sonucunda halkımızı cesaretlendirdik. Aydın Bey, tabii benim siyasi görüşüm, e, biliyorsunuz, yani bunu Van halkı hepsi bilir. Ben milli görüşten gelen bir insanım. Yani, e, Allah rahmet etsin elli dördüncü Hükümetin Başbakanı Sayın Necmettin Erbakan'la ben siyasete girdim. Ve benim siyasette hiç zikzakım olmadı. Düz geldim. Ondan sonra da Numan Bey'le e, Has Parti kurduk. O zaman da Van'ın e, il başkanıydım. Daha sonra e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçtik. E, netice itibariyle hem o dönemde iki bin on dörtten iki bin on yedinin sonuna kadar hem e, İpek Yolu ilçe başkanlığını yaptım. Hem de o zamanki zor durumda e, Birlik Vakfı şubesini de kurdum ve şube başkanlığını yaptım. Bu sebeple e, Halkımız, milletimiz e, sürekli olarak federasyonun e, işte e, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından kurulduğu söylenmesi e, bence doğru bir şey değildir. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin o dönemde mutlaka yardımları olmuştur. Çünkü siyasi partiler dernekler masasından geçiyor. Dernekler masasının bilmemesi mümkün değildir. E, ama e, bizim federasyonumuz, evet ben AK Parti olmama rağmen federasyonumuz şu anda tarafsızdır. E, herkese, her S T K'ya, her partiye de eşit durumda durmaktadır. Aslında biz e, yani şunu söyleyelim, benim federasyonumun yüzde doksan beşi AK Parti görüşlü, geri kalanı da e, yüzde dördü M H P görüşlü, e, belki bir iki tane de farklı görüşlü olabilir. E biz aşiret ağaları diyoruz, aşiret reisleri diyoruz. Şimdi e, aslında bütün vatandaşlar bizim üyemizdir. Bizim tüzüğümüzün on beşinci maddesi diyor ki Türkiye'deki e, kendini toplum kabul eden, aşiret kabul eden veyahut kanaat önderi kabul eden, e, rengi, e, görüşü, inancı ne olursa olsun bizim için önemlidir, üyemizdir ve üyeliğini de kabul ediyoruz. Fakat bunun yanında aşiret demek ırkçılık anlamında kullanılmasın, Allah göstermesin. Ben asla ırkçılığı kabul eden bir insan değilim. Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki ben sizi kabile kabile yarattım ki Allah yolunda birbirinizle paylaşasınız, kaynaşasınız diye. Onun için aşiretler dediğimiz zaman bazı toplumlar çok yanlış bir algıyla anımsıyorlar. Öyle bir şey yok. Bakın aşiretler dediğimiz zaman bizim bir komisyonumuz vardır. Barış komisyonudur. Komisyonumuz vardır. E, işte e, taziyelere giden komisyonumuzdur. Bu barış komisyonumuz e, ırkına, diline, dinine, rengine bakmadan hangi arkadaşımızın zor bir durumu varsa, bu e, arazi sorunu olabilir, bu kız kaçırma olabilir, bu hiç istemediğimiz kan davası olabilir. Ne olursa olsun hepsine eşit mesafedeyiz ve elimizden gelen yardımı yapmaya da çalışıyoruz. Bölgenin huzuru ve sükûnu için ne gerekiyorsa aşiretler olarak üstlenmişiz ve yapıyoruz.
Yani baş...
Terörün ne aşiret bazında ne de fert bazında bizim yanımızda yeri yoktur ve olamaz. Bizim bir maddemiz de devletimizin birliği ve beraberliği için düşünmeyen hiçbir insanın yanımızda yer alması mümkün değildir. Devletin bakası için zaten bu aşiretler de bu netice itibariyle bir araya gelmişlerdir. Çünkü bu aşiretlerin çoğu devlet yanlısı olan aşiretlerimizdir. Yani çoğunluk budur. Bunu saklamaya gerek yok. Açık ve net söylüyoruz. Ve bundan sonra da Ülkemiz, milletimiz için zor günlerin beklediği bir dönemde aşiretlerimiz bütün gücüyle devletimizin yanında yer alacaklardır. Yani. Çünkü ne aşiretlerin, ne insanların, ne fertlerin bu ülkeden başka ne bir ülkesi var, ne bir devleti var, ne de gidebilecek bir yeri vardır. Bu vatan hepimizin vatanıdır. Bu millet hepimizin milletidir. Bu halk bize hepimizin halkıdır. Aslında bizim hepimizin halkımızla birlikte aynı bir zincir gibi bağlanmamız, ülkemizin bakası için tek vücut olma mecburiyetinden başka bir çaremiz de yoktur. Eğer bu gemi batarsa ne Kürdü, ne Türk'ü, ne Lazı, ne Çerkezi kalmaz. Hepsi bu gemiyle birlikte batacaktır. Onun için Rabbim hiç kimseyi devletsiz bırakmasın. Allah hiç kimseyi devletine e, sahip olmayan insanlardan da etmesin.
Evet.
Referandum zannedersem iki bin on yedi yılındaydı. Hem Kandil, hem P K K, hem içeriden de bazı parti örgütleri Kürtlerin üzerinde yoğun baskı uyguladılar. Ve o zamanki şartlarda işte referandumda Cumhurbaşkanımıza oy verenleri tehdit ettiler. Hatta daha ilerisine gittiler, aşiret reislerimizin e, yok edileceğini, çocuklarının yok edileceğini noktaya kadar gittiler. Ve o dönemde referanduma oy verecek Kürt insanların da parmaklarını kesecek kadar gittiler. Bakın biz devletimizin bakasını diyoruz. Biz devletimizden bahsediyoruz. Biz başka devletimizin olmadığını söylüyoruz. İşte aşiretler böyle bir gün için vardır. İşte aşiretler böyle bir günde elini taşın altına koymaları gerekiyor. Onun için o zaman büyük bir çalışma yaptık. Aşiret mensup, aşiret reislerimizle, aşiret mensuplarımızla, kanaat önderlerimizle birebir görüştük. Takriben elli dört aşiret, üç yüze yakın kanaat önderimizle bir araya geldik. Ve yaptığımız çalışma sonucunda elhamdülillah ve referanduma oy vereceğimizi hep birlikte basın yoluyla ilan ettik. Çok da e, gayretli oldu, çok da güzel oldu. Doğu, Güneydoğu'ya büyük bir moral verdi. Ve hakikaten güzel bir oy da aldık. Yapılması gereken oydu. Bugün de olursa yine bugün de aynısını yaparız.
Neler?
E yani e, aşiretler bir memleketin gerçeği, özellikle Doğu, Güneydoğu'nun bir gerçeğidir. Yani şimdi her gelen e, Kadim Aşiretler Federasyonu biliyor, tanıyor. Aşiret ağalarını biliyor. Yani e, mahallesinde, köyünde, ilçesinde, merkezinde tanınmış, bilinen insanlardır. Kimi şu anda siyasette milletvekilidir, kimi belediye başkanıdır, e, kimi başka e, Siyasi partide yer almıştır. E, toplum tarafından tanınan, bilinen insanlar olduğu için e, bu federasyonun şemsiyesi altında bulunan kadim aşiretleri ziyaret etmek için e, herkes geliyor. Hepsine de teşekkür ediyoruz. E, sağ olsunlar, var olsunlar. Bu Covid olaylarından dolayı şimdi e, biz de zor günler yaşadık. Takriben iki senedir biz çalışma yapamadık. Aşiretlerimizle de görüşemedik. İşte bizim bu beşinci yıl dönümü münasebetiyle e, dedik ki belki aşiretlerimizle bir araya geliriz. E, hem e, devletimizin durumu hem ülkemizin sorunları ne varsa bunları konuşuruz. Bir de aşiretlerimizin şu anki durumu nedir? E, birlikleri, beraberlikleri, kardeşlikleri, kaynaşmaları, bununla ilgili görüşürüz dedik. E, onunla ilgili ayın on altısında İnşallah e, üniversitede bir araya gelmeye çalışıyoruz. Yani zaman zaman da işte bizim yörenin türkücüleri, şarkıcıları da eşlik edecektir. Üniversitedeki işte e, sorunla ilgili, aşiret sorgu, aşiret gerçeğiyle ilgili sempozyum bazında da konuşmalar yapılacaktır. Şunu söylemek istiyorum. Hani biraz önce dediğim gibi e, bu federasyon e, nasıl saydığımız gibi yani Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Harekat operasyonlarında haklı olarak devletimizin yanında yer aldıysa, bundan sonra da devletimizin bakası için ne gerekiyorsa yapacak ve yapılacaktır. Biz herkese eşit mesafedeyiz. Biz aşiret olan olmayan, aşiret çocuğu olan olmayan, çünkü nasıl bir insanın annesini babasını seçme gibi hakkı yoksa, aşiretini, ırkını da seçme gibi bir hakkı olmadığını biliyoruz ve bütün insanları kardeş olarak kabul ediyoruz. Birliğimizin, beraberliğimizin daim olması, ülkemizin selamete varması için dua ediyoruz. Allah sizin ve ülkemizde yaşayan bütün insanların birliği ve beraberliğine selamet ve sağlık versin diyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz Ayhan Bey.